Evet, merhaba selamlar dostlarım. 2022 sonbahar sezonunda hangi animeler geliyor? Gelin bir göz atalım. 1 numara Chainsaw Man. Nasıl telaffuz edilir bilemem. Hani şu Instagram'da gördüğümüz güzel bir kız var ya, yanlış hatırlamıyorsam ismi Makina'ydı. Makina ne ya? İşte o seri geliyor. Namı değer testere kafa animesi. <laughs> 2 numara Mob Psycho 100. 100 da olabilir. 3. sezonu geliyor. Kayda değer önemli bir şey yok. 3 numara Spy X Family Part 2. Evet. Tatlı mı tatlı herkes tarafından parmakla gösterilen ajan ailemizin ikinci sezonu niteliğinde. Daha çok Anya göster bize mangaka. 4 numara Boku no Hero Academia 6. sezon. Arkadaşım bu animeye dur diyen yok mu? 6. sezon ne? 9 sezona kadar gidecek ellem. Kahraman olmak isteyen uşakların hikayesi. Not. Evet, bu anime 3. sezonda beklemeye aldım. 5 numara Efsane mezarından dirildi hoca. Nedir mi o seri? Bleach. Thousand Year Blood War. Ark'ın devamı. Değil. Ark'ını animeleştiriyorlar kısaca. İzlenir abi. Sokayım Orihime'ye Rukia X Ichigo. 6 numara Fumetsu no Anata 2. sezon. İlginç bir seri ve 2. sezonu geliyor. Cisim veyahut varlık. Ölen kişiyi kopyalıyor. Ve böylelikle hayatta kalıyor. Çiğ komedi ve aksiyon serisi arayanlar buyursunlar izlesinler abicim. 7 numara Uzaki-chan wa Asobitai Double. Klasik romantizm animelerinden devamı gelen Uzaki. Kafam kadar opbaysı dışında kişiye bir şey katmayan nacizade seri. 8 numara Tonikaku Kawaii. Yani anlatacak bir şey yok. Herhalde ovasıdır. Animeyi seven izler. 9 numara Do It Yourself. Bu seri çerezlik ama vaktinizi hoş geçirtebilecek potansiyelde bir seri. Animenin konusu fragmanından anlaşılacağı üzere marangozluk dalına ilgi besleyen kawaii liselilerin çevresinde gelişiyor. Evet, kızlar çok güzel. İzlenir. Çıtır çıtır cappuccino. Evet, videomuz bu kadardı. 2022 sonbahar sezonunda kayda değer animeleri sizlere göstermiş bulunduk. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve açıklama kısmından da Discord adresime gelmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.